Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım ve sesim kısık. Bugünkü videomuzda bildiğiniz gibi ChatGPT'yi artık hepimiz biliyoruz ve bazılarımız da yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Fakat arkadaşlar ben size bugün çok enteresan bir web sitesi göstereceğim. Bu web sitesinde ChatGPT dahil olmak üzere ChatGPT'nin çeşitli varyasyonlarını bulabileceksiniz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan bu siteye bakalım. Sitemizin adı arkadaşlar poe nokta com. Girdiğiniz zaman poe nokta com'a direkt olarak bu ekran geliyor. Buradan bir Google hesabıyla giriş yapmanız gerekiyor veya arkadaşlar telefon numarasını da kullanabilirsiniz. Ben Google hesabı kullanacağım. Siteye girdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada çeşitli yapay zeka botları bulunmakta. Bunlardan bazıları arkadaşlar şu New A I, Dragonfly. Bunlar Türkçe konuşamıyorlar. Ben denedim. ChatGPT konuşabiliyor. ChatGPT dört ise şu anda arkadaşlar sınırlı erişim yazsa bile tıkladığımızda bakın böyle bir uyarı veriyor. Yani hakkınız doldu gibi. O yüzden benim size göstermek istediğim Sage. ChatGPT üç nokta beş Turbo tarafından güçlendirilmiş ve geliştirilmiş diyor arkadaşlar. Peki hemen şöyle bir merhaba diyelim. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı arkadaşlar ve Türkçe biliyor. Peki diyeceksiniz ki arkadaşlar bunun ChatGPT üç buçuktan veya dörtten ne farkı var? İsterseniz kendisine soralım. Evet, gördüğünüz gibi yazmaya başladı ve oldukça hızlı arkadaşlar. Ve hemen bakın diyor ki ben de bir ChatGPT versiyonuyum ve ChatGPT doğal dil işleme görevleri için önceden eğitilmiş dil modelidir. İnsanlarla sohbet etmek gibi interaktif uygulamalar için tasarlanmıştır. Bense genel amaçlı bir dil modeliyim ve çeşitli N L P görevleri için kullanılabilirim. Benim amacım belirli bir konuda bilgi sağlamak veya bir soruya cevap vermek gibi daha statik bir görevdir. ChatGPT ise daha interaktif bir şekilde sohbet etmek için dinamik bir görev için daha uygun olarak tasarlanmıştır diyor. Ve bakın burada hangi N L P görevlerini kullanabilirim diye soruyorum. Burada bize çeşitli cevaplar veriyor arkadaşlar. Metin sınıflandırma, belirli bir metnin belirli bir kategoriye ait olup olmadığını belirlemek vesaire gibi şeyleri bununla yapabiliyoruz. Tabii ki İngilizce biliyorsunuz, İngilizce de konuşabilirsiniz ama Türkçeyi çok hızlı kullanıyor ve arkadaşlar çok seri bir şekilde cevap veriyor. Benim hoşuma gitti bu açıdan ve daha geniş yelpazede, yani belirli bir konu üzerinde değil de daha genel olarak bir sohbet botu bu. Yine dediğim gibi ChatGPT üzerinden geliştirilmiş bir varyasyon, bir bot arkadaşlar. Şurada bakın Explore Bots'a giriyorum. Burada işte Midjourney, Emojis vesaire birçok H T M L Machine gibi, yani yapay zekaya yaptırabileceğiniz birçok şey var arkadaşlar. Bunları da kullanabilirsiniz ve bunları buradan herhangi birini tıklayarak da takip edebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. poe nokta com cep telefonunuzdan da ulaşabileceğiniz bir web sitesi. Dolayısıyla poe nokta com'a girdiğiniz zaman herhangi bir Gmail hesabınızla burada kullanabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Kusura bakmayın sesim için biraz kısık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için her zamanki gibi abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.